Merhaba arkadaşlar. Şimdi Beyblade ve atıcılarımı tanıtacağım size. Gördüğünüz gibi e, burada atıcılar ve Beyblade'ler var. E, ilk önce Beyblade'leri tanıtalım. Bu Cypher Agrio. E, Beyblade'ler de pek iyi değildir ama hızı vardır. Ve Raklyon. E, bunun savunması ve hızı çoktur. E, e, en fazla e, Pegasus'u yenme gücü var. Ya da e, Hades'i. Bunda Rokarias kendi modellerini rahatlıkla yener e, ve savunması vardır ama hızı yoktur. Bu da büyük bir model ama e, adı Galaxy Pegasus'ta. The Eater Eagle e, bu çok güçlü yani her şeyi atağı, savunması, hızı çok. Yani gü güçsüz Beyblade'leri rahat, rahatlıkla yener. Son olarak Leo. Bu kısaca güçsüz bir Beyblade ama hızı ya da atağı çok. Şimdi atıcıları tanıtıyoruz. İlk olarak e, kalanlardan başlayalım. E, bu gördüğünüz gibi hepsine uyumlu bir atıcı. Hızlı, bu hız atıcısı kısaca. Ve aynısından bir tane daha ama rengi değişik. Bu da aynı model diyebiliriz. Bu Cypher Actrion'un atıcısı. Güçlü bir atıcı aslında. Ama e, yapıştırmayı ve rengi saymazsak her Beyblade'e uygun bir atıcı. Bu da ipli atıcı. E, bu e, hemen kurup atabileceğiniz bir atıcı. Yani gördüğünüz gibi şunlar ya da bunlardan hemen kur, daha önce kurulabiliyor. Normal tekli atıcı. Sadece hızlı ya da yavaş her neyse gerçek gücünü gösteren bir atıcı. Ve ikili atıcı e, tekin değil bir çekişte ikisini birden atar. Arkadaşlar programımız burada bitmiştir.